Arkadaşlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere flipbook konusunda güzel bir şey göstereceğim. Çok hızlı girdik konuya. Bildiğiniz gibi ben son zamanlarda flipbook çizimleriyle uğraşıyorum ve bunları YouTube kanalımda paylaşıyorum. Bunları sizlerle paylaşıyorum. Bu fikir nereden aklıma geldi gibisinden düşüncelere sahip olabilirsiniz. Kimse sahip olmayacak çünkü kimse izlemiyor. Orayı geçelim. <laughs> e, benim e, YouTube'dan takip ettiğim ANDYMATİON diye bir kanal var. Burada bir adam çok güzel flipbooklar yapıyor. Şimdi e, o adamın yaptığı flipbookları sizlere göstereceğim. Daha sonrasında kendi flipbooklarımı teker teker sizlere göstereceğim. Burası flipbook çizimlerini yaptığım yer. Şurada bütün flipbooklarım falanlar filanlar, kalemler bayağı dağınık. Şurası çekimi yaptığım yer. Bazı arkadaşlar bir dakika. Çekimi nasıl yapıyorsun diye soruyorlar. Şunu şu şekilde koyuyorum. Buradan bir çıkıntı. Şurada flipbook'umuz oluyor. Şurada flipbook'umuz oluyor. Şuraya şu şekilde telefonu koyduğumda kamera şuradan aşağı baktığında şu şekilde göstereyim. Bakın buradan tam olarak çekim alabiliyoruz. Çekimleri bu şekilde yapıyor. Şimdi e, o çizimleri gösterdiğim kısımda ekran kaydediciyle devam edeceğiz. YouTube'dan ekran kaydediciyle devam edeceğim. E, ekran kaydediciyle oynarken videoları, yorumlarımı nasıl yaptığını gibisinden şeyleri anlatacağım sizlere. Şimdiden iyi izlemeler. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, videonun geri kalanına burada ekran kaydediciyle devam ediyoruz. Buradan ilk olarak ANDYMATİON kanalını bulalım. ANDYMATİON yazamadım. Çıkar mı? Çıkmadı. Bir dakika. ANDYMATİON. Şimdi çıktı. Burada üç buçuk milyon abonesi olan bir kanal görüyorsunuz. Bu çizimler gerçekten güzel bir şekilde yapıldığında, uğraşıldığında izleniyor. Şuradan e, bütün flipbooklarının olduğu bir video var. O videoya geliyoruz.
Hi guys, today's video is a compilation.
Şimdi Animation'ı susturmamız lazım. Sus. Animation sus. Ekranımızı yan çevirelim. Nasıl çizdiği falan filan. Şuradan azıcık ilerletelim. Birazcık geri alalım. Şurada ilk olarak bir Batman çizimi var Animation'ın. Aslında kolay bir çizim, güzel olmuş. İzleyin bakalım. Baya güzel bir çizim aslında bu Batman çizimi. Aslında fazla uğraştırmayacak bir şey. Bu en fazla iki saat falan uğraştırır. İlerleyen zamanlarda belki yaparım. Belki siz de farklı bir şey yapmamı istersiniz. Bu beğendiğim flipbooklarından bir tanesi Animation'ın. Bir bulut ve bir kızın <laughs> savaşı var burada. Çok anlatmayayım, izleteyim sizlere. Şuradan başlatalım videomuzu.
Bu da gayet beğendiğim bir videosu. Aslında bu adamın çoğu, hepsini bir beğeniyorum bu adamın videolarının. Bu da öyle çok güzel bir şey aslında. Aklıma gelmiş olsaydı ben de böyle bir şey çizebilirdim. Burada e, önemli olan çizim değil de aklınıza gelen fikirler izletebilmek. Bu fikirleri izletebilmek. Mesela adamlar e, P S Y'nin Gangnam Style diye bir şarkısı vardı. Bunu çizmiş, flipbook olarak paylaşmış, milyonlarca izlenmiş. Ben de son zamanlarda e, bir şarkının klibini flipbook olarak çizmeyi düşünüyordum. Bu elli altmış saatimi alabilir ama yani sonuç olarak milyon izlenmeler var. İste-, istediğiniz herhangi bir şarkı varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. E, oradan değerlendirme yaparız. En güzelini seçeriz. Oradan çizimini yaparım. Devam edelim videomuza. Bu da meteor düşüyor. <laughs> Bu komik ya. Bu cidden komik ya. Şuradan durduralım. Yine fikir olarak güzel, çok beğendiğim bir fikirlerden bir tanesi ya. Bu çizimlerde fikir önemli. Fazla konuşmadan geçelim videoya. Bu kısa bir video. Bu bayağı kısa. <clears throat> Bulut kurtuluyor, gidiyor arkadaşlarının yanına gülümsüyor. Çok güzel fikir bence. Bu bunlar kısa kısa, öyle çok da beğenmediğim. Şu araba çizimi. <clears throat> Bunları fazla durdurup anlatmayacağım. Çünkü öyle çok güzel bir şey yok. Biraz sonra güzellerine geleceğiz. <laughs> Bu güzel ya bu. Bundan sonraki. Şuradan hafif ses verelim. Şu dans kısmını cidden güzel yapmış. Ve bu kadar küçük bir kadar dünyanın en küçük flipbook'unu yapmış. Bu uğraş takdir edilecek bir şey. Çok güzel ya. Şimdi arkadaşlar hangisi var? Evet, şimdi izleyeceğiniz flipbook mükemmel bir şey ya. H D kalitede çizmiş adam. Fazla konuşmadan izleteyim sizlere. Şöyle sesini de açalım. Bu renkler nasıl bu kadar gerçek olabilir? Bu kadar uğraşabilirsin? Bunu çizmek nereden baksan iki yüz saat sürer ya. Ya bu flipbook'ta benim yaptıklarım Cineli. Cineli çiziyorum zaten ama.
Baksanıza ne kadar güzel. Bu bittiğine göre yine flipbookların arasında en beğendiğime geçeceğiz arkadaşlar. Bu da yine çok güzel bir fikir. Bunun için özel olarak müzik bile yapıyorlar. Geçelim videomuza. Azıcık daha ses verelim şuna, başlatalım.
Poor old John, poor old John, long white bones with the skin all gone.
İskelet üşüyor burada. İskelet adam. Hayalet üstündekini veriyor.
Wouldn't it be chilly with no skin?
İskelet gülümseyecek bakın. Çok güzel ya. Baya güzel. Bunu da durduralım. Ha, bu da <laughs> güzel. Bu komik ya. Bunu göstereyim sizlere. Bu adam animasyoncu olduğu ya animasyoncu olduğu için bu şeyleri yapabiliyor. Ben ne yapabilmek isterim? Şunları bir öğreneyim, yapayım. İzletelim sizlere bunu.
Ow! What the heck?
<laughs> Komik ya. Güzel cidden.
Thanks, you guys.
And uh, I just have to
Evet, videomuzu burada sonlandıracağız. Daha sonrasında benim konuştuğum kısma geçeceğiz. Ya dediğim gibi bu kanalı takip edebilirsiniz isterseniz. Cidden çok güzel şeyler var. Şimdi benim çizdiğim şeylere geçelim. Bir bakalım neler varmış. Tabii bundan sonra benimkileri izleyeceğiniz bu güzel gelmeyecek ama size. Diyecek bir şeyim yok. Kendi videoma geçelim. Görüşürüz. Dur dur. Arkadaşlar kendi yaptığım flipbook çalışmalarını bu videoda göstermek istemedim. İlerleyen zamanlarında, ile ilerleyen zamanlarında bütün flipbooklarım adlı bir e, videoda göstermek istiyorum. Neden şimdi atıp bir dahaki zaman yapacağından atmıyorsun diye diyecek olan e, diyebilirsiniz arkadaşlar. YouTube şöyle bir şey diyor. Tekrar eden videolar kanalınızın gösterimini azaltır. Yani bir videoyu daha öncesinden paylaşmışım. Aynı videoyu yeniden ilerleyen zamanlarda paylaşıyorum. YouTube diyor ki sen beni niye kandırıyorsun? Bu yüzden bunu yapmayacağım. Az önce gösterdiğim Andymation'ın mükemmel flipbook çalışmalarını seyrettirdim sizlere. İnşallah beğenirsiniz. Abone olmayı unutmayın diyorum sizlere ve güle güle.